Karabağ, Karabağ ezelden can Azerbaycan, Türk'ün toprağı ey kadim vatan. Mahreme uzandı Ermeni eli, Hocalı şehitler can verdi bu yolda. Nice yiğitler sana sevdalı, yiğitler dedi ki bu el kırılmalı. Uğruna şehitler verdiler o gün, canını siper eylediler vatana. Analar doğurdu nice yiğitler, sabırla büyütüp bekledi o günleri. Tam otuz yıl geçti bitti çileleri, artık günü gelmişti Karabağ'ın zaferi. Yiğitler ilim alıp okuyup ve büyüdüler, fen ve teknolojiyle naşir oldular, birleşti Türk'ün gücü. Bir gün geldi karar aldılar, bu hayasız akına dur demeli dediler. İHA'lar SİHA'lar havalandı o gün, işte durdu o gün hayasız akın. Ebabil kuşları misali göle attılar havada, kahramanlar yürüdüler karada. O namert akın kırıldı o gün. kırk dört gün sonra Karabağ yeniden vatan. kırk dört gün sonra Karabağ yeniden vatan.